<laughs> Evet arkadaşlar, heli çalıların arasına girmiş.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Kendi kendine yıkıldı heli.
Hiçbir şey yok.
Bir sadece şey kırmış ya.
Mekanik bir sorunu vardı.
Ballinki atmış sadece.
Ha, o
Kırmış.
Yalnız mekanik bir şey var.
kırılmış.
Elektriği kapatalım.
Mekanik bir şey vardı abi.
Kapattık. Mekanik bir şey vardı. Bowling kırılmış, sorun değil.
Hiçbir şey yok abi.
Başka da hiçbir şey yok.
Dişliler bile sağlam.
Belki de bowling kırıldı sadece.
Hayır abi, bir şey oldu bak. Bir anda yattı helikopter bir yere.
Ama bowling kırılmışsa da yatabilir.
Kırılınca yatmış olabilir.
Ondan da yatabilir.
Çünkü ters bir hareket yok ya.
Yalnız mekanik bir ses vardı Caner.
Mekanik bir sesim var ama Caner. Hiçbir şey yok.
Bir rulman sesi gibi bir sesi vardı, evet.
O aktarmayla alakalı bir ses. Aktarmayla alakalı.
Sanki one way bir tutuyor bir tutmuyor gibiydi. Geçmiş olsun ama hiçbir şey yok.
Yine
Bir bowlingle kurtardın.
Eyvallah.
Çünkü adamın düştüğü yer neresi ya?
Onun yedeği de var çok.
Çalının tam içi, tam ortası ya. Ulan Caner, Allah'ın sevgili kuluymuşsun. Evet arkadaşlar, kırım yok. Adnan Bey, üzgünüz ama kırım yok kardeşim.
yine polisler geldi.
Gelir onlar hep. Her şey sağlam. Paller sağlam, dişliler sağlam.
Hiçbir şey yok, sadece ballink kırıldı.
Kesin havada bowling kırıldı abi. Başka bir yer.
Bak o linki değiştir, uçmaya devam.
Yarın da yok ya, evde o.
Çamlara düştü çamlara.
Ne yok? Ne istiyorsun? Ha?
He?
Bowling olabilir bence. Sivicininki farklı.
Olabilir.
Farklı mı? Farklı.
Şöyle yakından bir inceleyelim bir daha. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Ne skit bozuk, ne başka bir yer, ne dişliler. Baksana tortu sağlam, arka dişli dönüyor çünkü.
Bir kontrol et.
Şu linkin ucu kırık gözüküyor. Şuradan kırılmış. Acaba havada mı kırıldı?
Kesin bundan bak, çünkü bu kırıldı bak. Bu kırıldı, hop zaten bu tarafa düştü helikopter. Değil mi?
Ben helikopteri görmedim. Sadece böyle yapraklar falan çıktı, onları gördüm.
Ben gördüm. Hareket şu. Gidiyor hop. Düşüyor aşağı iniyor yani.
Şey olabilir mi?
Kırılmış.
Bak bu link de çıkmış. Ama bu düşünce de olmuş olabilir.
Önce düşünce olmuş.
O sistemi çalışan elektronik bir şey.
Bu da yamulmuş.
Yamuk.
Evet ya, hiçbir şey yok Allah'a şükür.
Bir tane şu yamulmuş.
Evet Adnan Bey, üzgünüz. Sana malzeme çıkmadı.
Havuçlar bu seferlik.
Ne haber? Hoş geldin ya. Evet, misafirimiz de geldi bu arada.
Merhabalar.
Mehmet Ali Yazaklı.
Merhabalar. Aa, hoş geldin abi. Ta oralardan.
Zonguldak'tan geldin değil mi?
Zonguldak'tan geldim.
Kırımımı demeyeyim, düşümü kaçırdın ama hiçbir şey olmadı gördüğün gibi.
Geçmiş olsun. Sağ ol.
Sadece bir tane ballink yamulmuş.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Birader.
Sizler de mi Zonguldak? Hoş geldiniz diyelim size de canlı yayında.
Sağ olun. Evet, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin abi.
Hoş geldiniz.